İbrahim suresinde ne buyurur Yaradan? Şükrederseniz elbette ki size nimetimi arttıracağım. Bu bir taahhüttür o vakit. Şükreder isek nimetimiz artacak. İlahi bir taahhüt. O sözünden dönmez. Onun vaadi gerçektir. Bir vakitler bir bağ sahibinin bağ ile arasında şöyle bir konuşma geçer. Bağ sahibine der ki, benim yerimi arıt, verimsiz toprağı gider, yerine arı, temiz toprak döküver. Bana zararlı olan taşı, keseyi, dikeni ayır. Ayrık otlarını yak, kurut. Bunu yapıverir isen ve suyumu da vakitlice verir isen, ben de ahdime vefa ederim. Ve çeşit çeşit meyveler, sebzeler, çiçeklerle bezenir, göz alıcı güzelliğe bürünürüm. Zaman içinde dostları, gelip geçenler gelir, hem gözlerini hem karınlarını doyururlar. Sonra da bu güzellik karşısında tefekküre dalıp gönüllerini doyururlar. Bağ sahibi de bu sözleşmeye uydu ve bir bir uyguladı bağın kendisinden istediklerini. Böylece ortaya öyle güzel bir bağ çıkıverdi ki, değil içine girip nimetlerinden yiyip havasından teneffüs edenler, yakınından geçenler dahi mest oldular. Bağ öylesine meşhur olur ki, padişahın kulağına dahi gider bu bereketi ve güzelliği.
Padişah bir gün bu bostanı görmek ister ve varır. Vardığında mest olur bağın güzelliği karşısında. Bostan sahibini çağırır ve ona bu bahçeyi ne güzel imar etmişsin. Bu memlekette bunun gibi bir bağ ne işitilmiş ne de görülmüş idir deyip iltifatta bulunmuştur. Bağ sahibi memnun olur. Ey cihan padişahı der, bu bağ, bahçe ve sahibi hepsi seninidir. Bu bahçe cihan padişahının kendisini ziyaret etmesi için güzelleştirilmiştir. Bu bağ yapmaktaki muradım tamamdır artık benim. Her şey senindir. Ben de seninim. Ee, padişahın gönlü hoş olur elbet. Ona hilat verir, aziz eder bağ sahibine. Padişah artık daima bağa gelir. Her daim görmek ister onu. Bağ sahibi de bundan istifade ile cihan padişahı ile sohbettaş olur. Sözünü yerine getirmenin bereketiyle padişaha dost olma şerefini kazanır. Eğer sen de gönül bostanının sahibiyle sözleşip, vaktiyle yaptığın elestü bi rabbiküm ahdine vefa gösterir isen, ta en başında ne demiş idik? O vakit bu bir taahhüt demiş idik. İşte taahhüde uymanın bereketiyle Allah-u Zülcelal'in cemalini görmekle müşerref oluruz. O vakit bizler bağ sahibiyiz ve bağ sahibi olarak bağımızı bakımlı kılmakla mükellefiz ki Allah'ın cemaline layık olalım. Viran olmuş, kurumuş, ayrık otunun, dikenin bastığı bir bahçeye kim gele ki koca cihan padişahı gelsin de cemalini görelim.